Özgün bir dil ve kültürün mirasçısı olan biz Çerkesler, ana vatanımızda antik çağlardan beri milli değerlerimize yaslanıp özgür bir şekilde yaşarken, on beşinci yüzyılın ikinci yarısından itibaren emperyalist Çarlık Rusyası'nın yayılmacı politikalarına maruz kalmaya başladık. Bizler zamanın en büyük emperyal gücü olan gerek insan sayısı, gerekse modern silah ve teçhizatlarla donatılmış Çarlık Rusyası'nın orantısız gücüne karşı yüz yılı aşkın bir süre vatanımız ve özgürlüğümüz için kanımızın son damlasına kadar savaşmak zorunda kaldık. İnsanlık tarihinde eşi benzeri görülmemiş katliamlarla dolu Kafkas Rus savaşları, seçtikleri ölümle ölümsüzleşen atalarımızın ellerindeki kırık kama ve kılıçların destanıdır. Yeryüzünde hiçbir galibiyet bu kadar galip geleni utanca boğmamış ve hiçbir yenilgi mağlup olanı bu kadar yüceltmemiştir. Nihayetinde orantısız güç galip geldi ve halkımızın yüzde doksanı vatanından sürgün edildi. Bir asır süren Kafkas Rus savaşlarında ve sürgün yollarında milyonlarca insanımızı kaybettik. yirmi bir Mayıslar, bir buçuk milyondan fazla Çerkes'in zorla gemilere bindirilerek yurtlarından kovulduğu, yangın bulutlarının gökyüzünü kapladığı, çaresiz anaların, bacıların ağıt ve haykırışlarının semaya yükseldiği, esaretin ne olduğunu bilmeyen kadim bir halkın özgürlüğüne vurulan en son kahredici darbeyi işaret eden trajik bir tarihtir. Ancak herkes bilmelidir ki bizim için o trajik tarih, özgürlük ateşimizi körüklediğimiz ve aydınlık yarınlarla kucaklaşma umutlarımızı yeşerttiğimiz kutlu günün habercisi ve onurlu direnişimizin ilham kaynağıdır.
yirmi bir Mayıslar hiçbir Çerkes'in asla unutmayacağı, bağışlamayacağı, sızısını her zaman yüreğinde hissedeceği büyük bir kine sebep kahpece işlenen cinayetlerin sembolüdür ve bu hep böyle kalacaktır. Böyle bir tarih unutturulamaz. Bu tarih bizlerin ve vicdan sahibi her insanın hafızasında dünya durdukça lanetle anılacaktır. Bugün bizim için ulusal yas günüdür. Bugün bizim için direniş ve diriliş günüdür. İnsan hak ve özgürlüklerini, hukukun üstünlüğünü, adalet ve eşitliği savunan ve biz Çerkeslerin yirmi bir Mayıs bin sekiz yüz altmış dört tarihinde yaşadığı soykırıma seyirci kalan tüm özgür dünyanın utanç günüdür. Bizler acılarımıza tutunarak haykırıyoruz. Çerkes halkı soykırıma uğramıştır. Sürgün edilmiştir. Çerkes halkı mazlumdur, mağdurdur. Çerkeslerin kimlikleri ile özgür bir şekilde vatanlarında yaşam hakkı vardır ve bu hak ana sütü kadar helaldir. Bugün Avrupa, Asya, Orta Doğu, Anadolu ve kırk beş ülke semalarında uçan Kafkas kartalları gün gelecek Yüce Allah'ın nurdan yarattığı kadim dağlarındaki koyaklarına geri dönerek özgürlük ateşini yakacaklar ve kendi öz vatanlarında özgür bir halk olarak tarih sahnesindeki hak ettikleri yeri mutlaka alacaklardır. Bu vesile ile bir kez daha özgürlük savaşlarında ve sürgün yollarında şehadete eren atalarımızı sevgiyle, saygıyla, minnetle ve dualarla anıyoruz. Allah kabirlerini nur, mekanlarını cennet eylesin. Yaşasın onurlu ve haklı mücadelemiz.